Travma sonrası stres bozukluğu mutlaka bir ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanına başvuruyu gerektiren bir ruhsal bozukluktur. Nedeni çok ciddi bir düzeyde işlevsellik, yani yeti yitimine sebep olmasıdır. Kişide çok belirgin uykusuzluk, iştah kaybı, olayla ilgili ciddi ve rahatsızlık verici rüyalar görme, gün içerisinde olaya dair bir takım anıları tekrar tekrar yaşantılama, olayı anımsatan yerlerden, olayı anımsatan kişilerden, ortamlardan kaçınma davranışları sergileme. Yine çok belirgin depresif şikayetler dediğimiz moral bozukluğu, keyifsizlik, isteksizlik, karamsarlık gibi bir takım belirtiler ve bunun sonucunda da depresyona yol açabilir. Bu nedenle de mutlaka tedavi edilmesi gereken bir ruhsal bozukluktur.